Heyecan fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor. Az sonra EA TV'de. Futbol tutkusuyla adından söz ettiren ve tarihi maçlara ev sahipliği yapan İstanbul'dan, Kadıköy'den herkese merhaba.
Teşekkür ederiz. Karşınızda konuk takım Karagümrük ve alkışlarınızla Fenerbahçe.
Bugün Fenerbahçe'nin kendi sahasındaki mücadelesini hep birlikte takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak.
Fenerbahçe'nin ilk 11'i. Ederson 18 numara.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Çağlar Söyüncü 37 numara.
Futbol adına her şey hazır ve şimdi sözü yavaş yavaş sahadaki futbolculara bırakacağız.
Milan Skriniar 11 numara. Edson Alvarez 7 numara.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum.
Fred 21 numara. Nelson Semedo 9 numara. Kerem Aktürkoğlu 94 numara.
Keyifli seyirler.
Anderson Talisca ve 19 numara Yusuf En-Nesyri.
Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Ederson, Fred ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var.
Teşekkürler ve keyifli seyirler.
Ve ilk düdük geliyor. En-Nesyri topu ileri taşıyor ve bir pozisyon yaratmaya çalışacak. Edson Alvarez. Bu pasla tehlike yaratabilir. Topu alan Anderson Talisca. Kritik bir pas gönderiyor.
Fred. Brown. Etkili bir pas olabilir. Kaleyi bulabilir.
Sevgili futbol severler, stadyum içinde profesyonel kamera ile çekim yapılması yasaktır.
Ve kaleci bu şutu rahatlıkla kurtarıyor.
Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Topu sürerek ilerliyor. Bu kurtarışı yaptı ama topu kontrol edemedi. Ceza sahası içinde soğukkanlı bir müdahale. Hakem düdüğünü çalıyor. Offside kararı geldi. Savunmada fazla pasif kaldıkları için rakip baskıyı artırıyor. Fred. Edson Alvarez. Çağlar Söyüncü. Fred topun kontrolünü kaybediyor. Topu ileri taşıyorlar ve pozisyona girmeye çalışacaklar. Pası geçirmedi ve topu kaptı. Anderson Talisca. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu hücumda hareket halinde. Ve topu kaleye vuruyor. Rakibin baskısı var. Berkay Özcan. Fenerbahçe topun kontrolünü kazanıyor. Fred. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şimdi eşitliği bozabilir. Ve top dışarıda. Karar köşe vuruşu.
Evet, tribünler de bu köşe vuruşunun ne kadar önemli olduğunu biliyor. Öne geçmek için desteği arttırdılar.
Kornerden ceza sahasını ortaladı. Ve bu fırsat kaçıyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Ve Fred topla buluşuyor. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. Hakem düdüğü çalıyor ve ikinci yarı başlıyor. İlk yarıda futbol severlerin aradığı heyecanı bulamadığı bir mücadele olmuştu. Bakalım bu durum değişecek mi? Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor. Edson Alvarez. Bir açık bulmak amacıyla topu çeviriyorlar.
Sabırlı bir şekilde paslaşmaya devam ediyorlar.
Bu topa rahat bir müdahale yapıyor. Fred. Ve Fred topu ileriye taşıyor. Edson Alvarez. Kerem Aktürkoğlu. Ceza sahasına gönderiyor. Kaleye vurdu. Kaleciyi epey zorlayacak bir toptu ama çerçeveyi bulamadı.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 27 numara Nelson Semedo.
Bence bunları denemeye devam edebilir. Oldukça iyi bir vuruştu.
Oyuna dahil olan 21 numara Marco Asensio.
Topun kontrolünü sürdüremediler. Berkay Özcan. Şimdi hücumda çoğalma şansı yakaladılar. Pozisyona girebilirler. Edson Alvarez. Ve karşı takım topu kazanıyor. Berkay Özcan. Savunmanın arkasına havadan bir pas. Ceza sahasını düşünerek ortayı kesti. Kafayı vuruyor ama kaleyi tutturamıyor.
Karagümrük'te bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 70 numara Serginho.
Başka opsiyonları değerlendirmeliydi. Ve hakem şimdi oyuncu değişikliğine izin verdi.
Oyuna giren 47 numara Ricardo Esgaio.
Edson Alvarez. Kerem Aktürkoğlu. Fred. Maçın normal süresinde son 10 dakikaya giriyoruz. Anderson Talisca. Son dakikalara girilirken Fenerbahçe galibiyet golü için atak yapıyor. Uzaktan sert bir şut düşündü fakat isabet yok.
Bence oradan kaleye vurmak yerine takım arkadaşlarını düşünebilirdi.
Rakip ceza sahasına doğru gidiyor. Müdahale başarılı ve top uzaklaştırıldı.
Tam zamanında müdahalesini yaptı.
Ve bu düdükle maçın normal süresi beraberlikle sona eriyor.